Hep birlikte buna karar verelim. Son soruyu alıyoruz ve bitiriyoruz. Buyurun.
Rudaw Televizyon'dan Ferit Demirel. Kürt sorununun çözüm süreciyle bağlantılı olarak sorumu sormak istiyorum. Cemaatin çözüm sürecine yaklaşımı çeşitli platformlarda dile getirildi ama son dönemdeki yaklaşımını merak ediyoruz. Son dönemde çözüm sürecine yaklaşımı nasıldır? Bir de KCK yöneticilerinin ve Abdullah Öcalan'ın son gelişmelerle ilgili bir değerlendirmeleri olmuştu. Ruşen Çakır'a Cemil Bayık bir açıklamada bulunmuştu. Ve aynı şekilde Abdullah Öcalan da çeşitli açıklamalarda bulunmuştu. Bunun bir hükümete darbe oldu. Aslında az önce biraz belirttiniz ama o çerçevede de değerlendirmenizi isteyeceğim. Abdullah Öcalan'ın ve KCK yöneticilerinin bu değerlendirmelerini de siz nasıl yorumluyorsunuz?
Evet. Tabii Hizmet Hareketi'nin barıştan yana olmaması mümkün değil. Çünkü bütün projeleri, söylemleri barış ve uzlaşı olan, birlikte yaşama kültürüne vurgu yapan ve özellikle de 50 yıldır 160 ülkede sadece barış dilini kullanan bir hareketin kendi topraklarında barıştan yana olması söz konusu, barıştan yana olmaması söz konusu değil. Bir kere bunu ifade edelim. Türkiye'nin Kürt sorunu üzerine gelince hizmet sivil yapıyla sınırlı olma kaydıyla yapabileceği bütün teşebbüs, gayret ve faaliyetlerinin ortaya konduğunu defalarca biz kamuoyuyla paylaştık. Bunun içerisinde eğitim faaliyetlerini sayabilirsiniz. Yine aynı şekilde şu anda Türkiye'de tek özel Kürtçe yayın yapan televizyon Dünya TV'nin yayında olmasını temin eden yine Hizmet Hareketi'dir. Bunu sayabilirsiniz. Ücretsiz eğitim faaliyetlerinin en ücra köşelere ve varoş noktalarına kadar ulaştırılmasını sayabilirsiniz. Rudaw gazetesine Sayın Gülen'in verdiği röportaj ki belki okumuşsunuzdur. Orada ana dille eğitimden tutun da özel okulların açılmasına kadar, temel insan hak ve özgürlüklerin tartışma konusu bile yapılmayacağına kadar önemli vurguların altını çizmiştir. Yine son Sayın Gülen'in BBC'ye verdiği röportajda söylediği son cümleyi hatırlatayım. Elbette ki bu ülkede barış için ilgili taraflarla görüşülebilir. Onlarla oturulup konuşulabilir. Ancak bu ülkenin birliği, bütünlüğü ve devletin bu noktadaki sahip olduğu o izzeti korunması kaydıyla bunlar yapılabilir. Ben İdris Naim Şahin Beyefendi'nin söylediği bir noktaya dikkat çekerek belki ifade etmem gerekir. O da çözüm sürecinin bir çözülme sürecine dönmemesi noktasında kamuoyunu bir ikazda, bir dikkat çekmede bulunmuştu. Burada yapılacak şey barışın temin ve tesis edilmesi bu ülkede birliği ve dirliği sağlayarak olabilmelidir.
Elbette ki temel insani haklarda ve eşit vatandaşlıkta bu ülkenin kuzeyiyle güneyi, doğusuyla batısında bir farklılık olmamalıdır. Ve bu ülkede etnik farklılık sorun olmamalıdır. Dini farklılık sorun olmamalıdır. Kültürel farklılık sorun olmamalıdır. Sosyal seviyedeki farklılık sorun olmamalıdır ve bunlar bir zenginlik kabul edilmelidir. Hizmet yıllardır bunların altını çiziyor. Kürt sorununun çözülmesiyle alakalı 2009 yılında 109 gazeteciyi Erbil'e götürerek, oradaki Kuzey Irak'taki yerel yöneticilerle görüştürerek ve o Kürdistan bölgesinin ileri gelenleriyle oturup konuşarak Kürt meselesinin yakinen anlaşılmasını sağlamaya dönük yapılan çalışma yine bu soruna bir katkı olarak da düşünülebilir. Fakat bütün bunlarla beraber ısrarla Kandil'den bazılarının ifade ettiği gibi hizmet çözüm sürecine karşıdır vurgusu aslında demin ifade ettiğim gibi kara propagandaya bir malzemede nereden gelirse gelsin anlayışıyla bir de buradan bir kara propaganda malzemesi üretme gayreti içinde olduklarını görüyoruz. Ve şunu rahatlıkla söyleyelim, bu süreçte yarın bir problem, bir sıkıntı olursa buna da bir sorumlu, buna da bir mesul, işte burada da yine cemaat sorumlu. Çünkü biz size dememiş miydik, çözüme karşıydı bunlar, çözüm tarafı değildi bunlar dememiş miydik? İşte bugün çözülmedi, sorumlusu da bunlar diye bir adres tespitine, altyapı hazırlamaya dönük söylemler olduğunu düşünüyoruz.